Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena ve ya ilahena nes'elukel cenneh ve veffikna fi tahkikil vesailil kavliyyeti vel fi'liyyeti lleti tukarribuna ileyh. Ya ilahi, entes semiyyu vel alimullezî yesma'u kulle savtin bi'ilmih. Entel vahidullezî vesi'at kulle şey. Tesma'u salavatena ve ta'rifu kulle halatina es-sirriyye vel aleniyye. Akbil salavatena واقض حاجاتنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. Allah'ım, biz yoktuk. Kerem kılıp bizi sen var ettin ve bugüne getirdin. Bizleri mübarek üç ayların ikincisi olan Şaban ayına eriştirdin. Senden üzerimizdeki nimetlerini tamama erdirmeni, nikmetinden, azabından, gazabından da emin kılmanı diliyoruz. Bu muhtaç kullarını iki cihan saadetinin en alası ve en güzeli ile sevindir. Ey bütün mevcudatı yaratan ve yaşatan Ulu Sultanım! Senin nimetlerinin büyüklüğü yanında benim şükrüm pek noksandır. İkramlarına karşı etmiş olduğum sena da çok cılızdır. İhsanların o kadar sınırsız ki Allah'ım, onları saymaktan acizim. Değil tek tek saymak, hepsinin büyüklüğünü birden idrake bile güç yetiremiyorum. Altından kalkamayacağımız ağır imtihanlara tabi tutmadığın ve üzerimizden sağanak sağanak yağdırdığın nimetlerin için sana sonsuz hamd ediyor ve hamdimizin rızana muvafık, lütuflarının azametine de layık olacağını ümit ediyoruz. Ey merhametine sınır olmayan yüce ve kerim Rabbimiz! Sana layık olduğun surette ibadet-ü taatte bulunabilmemiz için bize yol göster. Masiyet, günah mahallerine düşmemize müsaade etme ve bizi öyle yerlerden, öyle düşüncelerden fersah fersah uzak tut. Rızana, hoşnutluğuna ulaşmamıza engel olan şeyleri yolumuzdan kaldır. İşin nihayetinde de bizi cennetlerinin en güzelleriyle sevindir. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a komşu eyle. Cemalini müşahede ile bizleri şerefyab eyle. Rabbimiz, Şek ve şüpheler durmadan fitneleri körüklüyor. Senin dupduru ve tertemiz lütuflarının saffetini bulandırmaya çalışıyor. Sen basiretlerimizin üzerindeki şek ve şüphe bulutlarını kaldırıver. Kalplerimizi kaplayan perdeleri açıver. Vicdanlarımızdaki batıl izlerini söküp atıver ve içimizi bütünüyle hak ve hakikat duygularına açıver. Ey rahmeti sonsuz Rabbimiz! Bizleri kurtuluş limanına yanaşan geminin yolcularından eyle. Gönüllerimize, dillerimize sana dua dua yakarmanın lezzetini duyur. Muhabbet ve sevgi havuzlarından doyasıya içmeyi lütfeyle. Seni sevmenin ve sana yakınlaşmanın halavetiyle sinelerimizi, gönüllerimizi dolduruver. Üzerimizden yardımını esirgeme. Allah'ım, gayretlerimiz sırf senin rızan için, senin yolunda olsun. Niyetlerimizde ihlaslı ve samimi olmayı bizlere lütfeyle Allah'ım. Ya Rab, biz seninle varız ve senin için varız. Sana ulaşabilmek için de yine senden başka bir vesilemiz yoktur. Ya Rabbena ve ya İlahena, bizleri de yüce kitabında zikretmiş olduğun seçkin ve hayırlı kullarından eyle. İçi dışı bir olan ebrar kullarından eyle. Her zaman asil davranışların peşinde koşmayı bizlere nasip eyle. Her zaman hayır istikametinde yarışmayı lütfeyle. Ömrümüzü gelip geçici şeyler peşinde değil, derecelerimizin yükselmesine vesile olacak, senin rızanı kazanmaya vesile olacak, ahirette işe yarayacak salih ameller arkasında geçirmeyi lütfeyle. Ey merhametlerin en merhametlisi olan Rabbimiz, sen her şeye kadirsin. Bizim dualarımıza icabette bulunmak da sana asla zor gelmez. Ya Rab, niyazlarımızı kabul buyur. Bizi hüsrana uğratma. Ya Rab, ganimet olan üç aylar zaman diliminde gecelerin karanlığını ibadet-ü taatle aydınlığa çeviren, senin mehabetin karşısında yüreği her zaman kıpır kıpır olan, talep ettikleri payelere ulaştırdığın, fazlınla ihtiyaçlarını giderdiğin, sevginle gönüllerini doldurduğun kullarından eyle. Allah'ım, dertlerimin dermanı da, yanan sineme serinlik verecek olan ilaç da yine sendedir, sendendir.
Tasalarımı, hüznümü giderip sıkıntılarımı izale edecek, giderecek biri varsa Rabbim o da yine sensin. Enisim ol, vahşetimi gideriver. Sürçmelerimi, tökezlemelerimi görmezden gel. Hatalarımı, günahlarımı, kusurlarımı, ayıplarımı setreyle. Tevbemi kabul buyur. Dualarımızı geri çevirme. Ya Rab, ümidimin sönüp gitmesine müsaade etme. Beni uzaklığın yakıp kavuran rüzgarlarına terk etme. Ey cennetlerin sahibi, dünya ve ahirette her şeyim olan Rabbim, öyle aşkın bir sevgiyle içimizi donat ki, gönül pencerelerimizi senin rızandan başka her şeye kapatalım ve öyle bir şevkü iştiyakla ruhlarımızı doyur ki, senin hoşnut olmadığın hiçbir şeye tenezzül etmeyelim. Bize de sevgi nazarıyla ve merhamet nazarıyla bakıver. Bizden yüz çevirme Allah'ım ve bizi mesut ve bahtiyar insanlardan eyle. Bizi cennetinin en güzel yerlerine yerleştireceğin, orada da sürpriz lütuflarınla sevindirip dostluğunla şereflendireceğin seçkin insanlardan eyle. Ey yalnız kalmışların en güzel enisi! Ey kereminden öte kerem, merhametinden öte merhamet olmayan Rabbim! Ellerimi affın için kaldırıyor, avuçlarımı da keremine açıyorum. Ey dualarımı işiten Rabbim! Beni kapından mahrumiyetle geri çevirme. Amin, amin diye dualarının kabulünü senden niyaz eden bütün kardeşlerimin dualarını da icabet eyle. Gönüllerinden geçirmiş olduğun ne muratları varsa vasıl eyle. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle. Bu dünyada sevgili peygamberimizin izinden, ahirette nurlu yüzünden bizleri bir an olsun ayırma. Rabbimiz, şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Bana dua edin, duanıza icabet edeyim buyuruyorsun. Şu mübarek geceleri, şu mübarek rahmet mevsimini fırsat bilerek senden bunları istiyoruz. Rabbimiz dualarımızı kabul eyle. Amin, amin, amin. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.